İskele Belediyesi'nde Halk Vakfı Yaşam Sitesi ile ilgili toplantı gerçekleştirildi. Toplantıda binanın restorasyonuna karar verildi. Su İşleri Dairesi Aralık 2021 ve Ocak 2022'de aktif olarak sulamada kullanılan 17 gölette yaptığı ölçüm sonuçlarını yayımladı. Girne'deki Akçiçek Hastanesi'nin temizlik işlerini yapan Medipes şirketi bünyesinde çalışan 30 personel iş bırakma eylemi yapıyor. Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu Şubat 2022 devresi faturaları dışında 469 TL üzerinde ödenmemiş bakiyesi bulunan resmi kurum, kuruluş, özel ve tüzel tüm tüketicilerin elektriğinin pazartesi günü kesileceğini duyurdu. Meteoroloji Dairesi dün saat 23.03'te meydana gelen 5.1 şiddetindeki depremin Lefkoşa Deprem İstasyonu'nda yaklaşık 132 kilometre uzaklıkta kaydedildiğini belirtti. ABD Başkanı Joe Biden, Suriye'nin İdlib şehrinde terör örgütü DAEŞ liderinin öldürüldüğünü duyurdu. Güney Kıbrıs'ta günlük koronavirüs vakalarının yüksek seyretmeye devam etmesinin uygulanan önlemlerde esaslı bir gevşemeye gidilmesine imkan tanımadığı, dün toplanan Bakanlar Kurulu'nun bazı kısıtlamalarının gevşetilmesi kararının alındığı bildirildi.